Başladılar yine sabah jimnastiğine Alman bozuntuları.
Aldırmayın efendim.
Aldırma olur mu efendim? Tepemize düşecekler neredeyse. Oldu size böyle, kıstınız kuyruğunuzu oturdunuz.
Kuyruğum mu efendim?
Evet efendim. Bir pısırıklık, bir sessizlik. Eskiden öyle miydi? Çıkar şunların evini başlarına yıkardınız.
Bundan sonra böyle efendim. O pısırık kelimesini de aynen size iade ediyorum.
Söyledim efendim, kusura bakmayın. Artık iyice işsiz güçsüz emeklilere döndünüz.
Benim bir işim var çok şükür efendim. Ders veriyorum. Uğraşmayın benimle, şurada oturdum sokağa bakıyorum.
Ayla, Sabri Bey niye oturmuş benim yerime, kalksın.
Allah Allah. Burası da mı sizin oldu efendim? Önce bir günaydın derler.
Ne diyor öyle bana bakıp? Söyle kalksın.
Bugünlerde bir şey söylenmiyor ona anneciğim, aksiliği üstünde. Kahvaltıya oturacağız şimdi zaten, bırakın.
Kalksın, benim yerim orası.
Hasbinallah.
Hükümetten düştü, aksileşti. Hani benim sütüm?
Kapıcı getirecek şimdi anneciğim. Ha geldi işte.
İyi günler.
İyi günler. Nerede kaldınız Cafer Bey? Bakın annem süt bekliyor.
Buyurun efendim, anında.
Tabii meydanı boş buldunuz. Nedir bu yukarıdaki Alman bozuntularının gürültüleri? Tepemizde güm güm.
Sabah jimnastiği.
Söyleyin, rahatsız oluyoruz. Tepinmesinler öyle sabah vakti.
Başla.
Ha, kuponlarımdan biri de eksik.
Önemli değil efendim. O günkü gazeteden bir tane alıyorsunuz. Tevziattan hemen.
Çok kuyruk varmış ama.
Öyle. Bir iki saat bekleniyor. Sabri Bey yok mu efendim?
Evde efendim. Önüne bakıp oturuyor öyle.
Vah vah.
Cafer geldin mi?
Ha geldik. Kırmızı. <laughs> Aferin.
Aman durun be, konuşuyoruz şurada.
Baban yengeci rehin tutuyormuş evde.
Oh, iyi ediyor.
Çocuklar perişan olmuş Gül. Nasıl ne biçim rehinmiş o? Yataklarına bile el koymuş şerefsiz.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1.
Aferin yavruma, şimdi?
Söyleme anne, biliyorum.
Sağ. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Sağ deyip sola yatıyorsun Dumkov. Boşuna uğraştırma bizi. Öldük zaten.
Aa, çocuk doğru gösteriyor Davut. Senin sağın orası.
Daha sağını solunu bilmiyorsun baba. Sen nasıl askerlik yaptın?
Al. Koparırım dilini. Benim askerliğime kimse laf söyleyemez.
Aa, kesmeyin böyle ama ikide bir jimnastiğin keyfi kalmıyor.
Baksana şu oğlun söylediğine Ulviye.
Baban askerliğini onbaşı olarak yaptı yavrum. Hem de çok başarılı onbaşı.
Ya duydun mu Dumkov?
Ay, Dumkov yok.
Boyu uzun diye onbaşı yapmışlar. Ne var? Biz bilmiyor muyuz? Ben de olurum. Belki beni çavuş bile yaparlar. Değil mi anne?
Tabii yavrum. Çalışkan askerler her zaman rütbesini yükseltir.
Hadi bakayım onbaşı. Dikkat!
Hadi hazır. Kollar ileride, baş yukarıda. Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Aferin çavuş.
Yavaş Dumkov.
yedi.
Öldürecek misin bizi?
Ah Cafer Efendi.
Halt. Yerlerinizden kıpırdamak yok. Ben bakarım.
Yeter bu kadar Ulviye.
Nein Davut, yetmez. 3 dakikamız daha var.
Yahu öldürecek misin bizi?
Tamam, halt.
Buyurun, iyi günler.
Cafer amcacığım, jimnastiğimizi yapıyoruz öyle yumuşak yumuşak.
Kolay gelsin.
Öldük gözüm, öldük.
Başka bir şey yoksa çek kapıyı Cafer Efendi. Devam ediyor, soğutmayalım.
Hadi Cafer amca sıcak sıcak devam.
Aşağıdan şikayet vardı efendim.
Aha, başladılar mı yine Alman bozuntularına?
Gözüm şimdi inerim aşağıya, söyle ona tepelerim.
Söyle Cafer amca, ben de inerim.
Sabri Bey değil efendim, Ayla Hanım şikayetçi. O öyle öyle önüne bakıp oturuyor zavallı. İyi günler.
Baba duydun mu? Önüne bakıyormuş öyle. Neden acaba?